Bir gazeteci arkadaşım aradı ve bu N T V'nin Washington muhabirinin, e, işten çıkartıldığını söyledi. Sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim. Bu kararın altında imzası olan N T V'de en üst tepede kim varsa, başta kendine gazeteci diyenler, bunların hepsi aşağılık, şerefsiz. Neden? O çocuğun söylediği tek bir kelimesi yalan mı? Değil. Söyleyebiliyor musunuz? Kendi aranızda her zaman bunları konuşuyorsunuz. O makamları, o koltukları korumak için yalakalık yapacağım diye bu AK Partililere gidiyorsunuz, herifin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Böylesi aşağılık bir şey olamaz. O uçaktaki gazeteciler, ortaya çıkan Türk medyasının tablosu budur. Önden soruları verirsin, gevrek gevrek ben gazeteciyim diye o uçağa gider oturur. Bu soruyu soracaksın, bu soruyu sormayacaksın. Bizi böyle yağlayacaksın, böyle yıkayacaksın. O çocuk da ekmek parası orada herkes gibi abi gezi gayet iyi geçti anlatıyor. Orada çıkıyor bir arkadaşıyla Türkiye'nin halini, gerçekten ne olup bittiğini konuşuyor ve ben bunu gerçekten bir örnek olsun. Bakın medyanın gerçek yüzü bu. Bu insanlar bu konuşmaları herkes yapıyor. Bir kişiye ait konuşma değil. Ve sen kalkıyorsun, gücün ancak ona yetiyor. Yiyorsa kalkın abi, çıkın, deyin ki ben muhabirimin arkasındayım. Bu yaptığı konuşma özel konuşmadır. Bu gerçek kişisel fikirlerini yansıtır. Bizim kurumsal fikirlerimizi yansıtmaz. Dolayısıyla sahip çıkıyorum. Var mı o sizde? Yok.